Merhaba. Bu çiçekleri sevmeyen yoktur herhalde. Benim en sevdiklerim leylaklar. Mis gibi kokuyorlar. Bugün leylaklarla ilgili bir şey yapmayacağız. Sadece onları izlemek için karşıma koydum. Pinterest'te rastladığım bir kitap değerlendirme projesi vardı. Bunu yapmak istedim çünkü benim evimde kocaman bir kitaplığım var ve gerekli gereksiz bütün kitaplar orada. Hani atamıyorum, kıyamıyorum. KPSS'ye hazırlandığım senelerin kitapları bile duruyor. <laughs> Bunlar da onlardan üçü. Ben üçünü kullanacağım. Siz kafanıza göre ayarlarsınız. Şöyle yaptım. Kapaklarındaki o karton kısmı kopardım, sıyırdım. Şurası bizim için önemli. Bu bölgenin sağlıklı olması gerekiyor. Geri kalan kısım önemli değil. Mesela alt kısmı hani yazılı cevap anahtarı var <laughs> orada. Onu saklayacağız. Yine şu kitapta da öyleydi. İki tarafı da böyle yazılıydı. Dolayısıyla bunu da araya alayım dedim. Şunun da zaten en altta olacağı için şu kısmı bize lazım olacağı için yine bunu da saklayacağız bir şekilde. Şöyle üçünü üst üste koyarak bir proje yapacağız. Bu projede bize lazım olacak şeyler şu stampler. Bu mühürlerden artık herkeste var sanıyorum. Ben ilk kasnak pano yapmaya başladığım zamanlar direkt işleme yapıyordum. Sonrasında işte biraz zenginleştirmek için bu mühürlerden basmaya başladım. Mesela bazı iki isimli çocukların ikinci isimlerini bu mühürlerle yapıyordum. Daha güzel oluyordu. Oradan kalan bunlar benim emektar stampalarım. Bunun bir mürekkebi var. Bir de şöylece süngeri var. Aslında direkt şimdi süngere batırıp basabilirim ama ne zamandır kullanmadığım için kurumuş olabilir. Şöyle birkaç damlayla bunu ıslatacağım. Bir de sert bir zemin olduğu için bastığımızda çıkmayabilir. O yüzden ne olur ne olmaz ıslatalım. Şimdi buraya ne isterseniz yazabilirsiniz. Mesela bir bebek hediyesi yapabilirsiniz bununla. Nasıl mı? Şöyle. Bebeğin ismi, işte kaç kilo doğdu. Hani benim kasnak panolar vardı ya, bebek doğum panoları, onlar gibi oradaki bilgileri kitapların bu kısımlarına mühürlerle, damgalarla yazacağız. İsterseniz tabii kalem de kullanabilirsiniz ama bunun özelliği sanırım bu mühürler. O yüzden onları kullanacağız. İşte dediğim gibi bebek hediyesi yapabilirsiniz bununla, ev hediyesi yapabilirsiniz. Her şeyi değerlendirebilirsiniz. Hatta şey vardı, eşimin açık öğretim kitapları. Onları falan bir göz koydum. Onlar daha hani geniş. Şimdilik bu boyla çalışmak istedim. Home Sweet Home yazabilirsiniz.
Enjoy little things yazabilirsiniz. Başka ne olabilir? Şu sıralar çok moda zaten. Stay at home yazabilirsiniz. <laughs> Size kalmış. İsterseniz Türkçe bir şey yazın. Çocuklarla da yapılabilecek bir proje. Deneyin bence. Değerlendirmek için. Şimdi ben başlayacağım. Şöyle en üstteki, hani bunları sıralayın istediğiniz şekilde durması için. Hani şu kenarlara ben yapmayı düşünüyorum. İsterseniz tam ortalaya da bilirsiniz. İsterseniz tam sola da dayayabilirsiniz. Ama ben şu tarafı gözüme kestirdim. En sağını kitabın. Hatta isterseniz Enjoy'un Y'den başlayıp geriden gelebilirsiniz. Sığdırabilir miyim diye düşünürseniz. Ama şöyle göz kararı bir şey yapacağız. Şöyle alıyorum. Şunları kaldırayım. Bunu en sonunda üzerine süslemek için kullanacağız. Şöyle başlayalım. Yalnız burada şey oluyor. Bir ikiye katlanıyor kitap. Dik tutmaya çalışın. Hatta şu tarafı daha düzgün. En sağ, soldan başlayalım. İyice bastırıyoruz. Bakın mürekkebi yeni damlattığım için çok güzel çıktı. Ayzel'cim sen de yapmak ister misin? Gel burada. İsterseniz hani esprisine şöyle birkaç harfi kaydırabilirsiniz. Gel tatlım, bu tarafa gel, daha rahat yapacaksın. Al. J'yi sen yap. Bas bakalım iyice.
Ne yazdın?
J harfi. Tamam. Ben şimdi kitap tutayım. Çok ayrı ayrı yap. Şimdi kitaplarımız hazır. Eğer çok ıslaksa biraz kurumasını bekleyebilirsiniz. Bunlar kurumuş gibi. Şimdi iki çeşit ip bende var. Hangisini kullanacağıma karar veremediğim için ikisini de getirdim. İki kat kullanabilirsiniz. Zaten bunu saracağız. Ya da şunu bir deneyelim.
İkisi de çok güzel oldu. Yalnız ben okaliptusla süsleyeceğim için şunları kullanmayı tercih ediyorum. Jütip kullanıyorum. Şöyle tam iki kat yapıyorum. Şöyle yazının ortasında olursa daha iyi olacak sanki. Eğer bir simetri sıkıntınız yoksa, <laughs> ben de yok. Aksine asimetrik şeyleri daha çok seviyorum. Bunları bir güzel şöylece saracağız. Bir tur daha. Mesela bebek için falan hani bunu düşünürseniz bebeğin ismini yazdınız işte, doğum tarihini, saatini, başka neler yazıyorduk? Kilosunu, boyunu falan buraya yazdınız ya da mühürle bastınız, baskı yaptınız. Sonrasında mesela bu tarz bir iple sardınız kitapları. Üzerine hani bebeği temsil edecek ne olabilir? İşte bir emzik olabilir. Ondan sonra bir patik olabilir. Başka ne olabilir Ayza?
Biberon.
Biberon olabilir.
Bez.
Bez belki biraz büyük olabilir bunun için ama o tarz bir şeyle çorap olabilir mesela.
Çorap.
Ya da bir hediyeniz olabilir. Ne hediye edeceksiniz? Mesela bir takı olabilir. Takacağınız bir şey bebeğe. Hani biz öyleyizdir ya.
Eldiven.
Eldiven de takılır tabii. Onu da buraya ekleyebilirsiniz. Onu demeye çalışıyorum bir saattir. Mesela bunu yaptıktan sonra şuraya bebeğin emziğini işte ya da hediye edeceğiniz şeyi de şuna geçirip şöyle bir fiyonk yapıp hatta bir not yazabilirsiniz bebek için güzel dileklerinizi. O şekilde bence güzel de bir hediye olur. Tabii daha böyle hani anlamlı kitaplar seçerseniz belki açıp okumak <laughs> isteyebilirler, bilemiyorum. Ya da şey yapabilirsiniz. Mesela ben bunları öyle kullanıyorum. Masamda dekor olarak. Şöyle bu kitaplar mesela çok aslında komik kitaplar. Ne bu mesela, sürücü şeyi olabilir. Ha, bu bilimsel araştırmaymış. Bu birazcık komik değil ama Arasak bulamayacağımız <laughs> kitapları. İktisada giriş mesela, ne yapacağız bu kitabı artık? Şöyle güzel hediye paketi yaptığım kağıtlarla kaplamışım mesela. Siz de eğer bebeğin annesinin ya da bebeğin kullanacağı ileride kitaplar düşünüyorsanız, hani kitabı yırtmayayım diyorsanız şu şekilde mesela craft kağıtla kaplayabilirsiniz. Düşünsene şöyle üst üste kitaplar. Sonra bu mühürleri uyguladık. Ondan sonra en üstüne de hani o dediğim emzik bilmem ne olayını yaptık. Süper bir bebek hediyesi. Bebek için değil, siz de farklı şeyler için çoğaltabilirsiniz. Bir arkadaşınıza ev hediyesi olabilir. Tamamen size kalmış. Bu şekilde benim işimi görüyor sanki. Şöyle biraz da dökülsün hani. Hatta bunların şu alt kısımlarını şöyle bir düğüm yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ayrıntılar şık gösterir bu tarz şeyleri. Aslında çok basittir ama küçük bir detay güzelleştirebilir. Bu şekilde. Üzerine de şöyle bende kurumuş okaliptuslar vardı. Çok kısaltmak da istemiyorum bunları ama şu şekilde bunu da ekleyebiliriz. Başka kuru çiçekler de ekleyebilirsiniz tabii siz. Bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızla beğenilerinizi belirtebilirsiniz. Görüşürüz.